Merhaba arkadaşlar. Bugün Genieli Farm serilerinin 17. bölümü olan DTK Farm'ını çekeceğiz. Bu slotun ortalama getirisini bilmiyorum. 1 saatlik bir video çekmeyi düşünüyorum. 1 saat içerisinde bize atmasını öngördüğümüz itemler herkesin bildiği gibi Upgrade Scroll, 960'lık mana, onun haricinde low class itemler ve kristal, opal, safir tarzı itemlerin atmasını umuyoruz arkadaşlar. Yani 1 saatlik geniye ile biz burada, yani bu slota biz çarımızı bırakıp günde 1-2 saatte ufak tefek paralar kasabilir miyiz, kasamaz mıyız? Ona bakacağız arkadaşlar. 74 levellik bir BP Priest'imiz mevcut. Full STR. Elimizde MP Rec var. MP Rec'le kesiş tarzımıza bakacak olursak, yani rahat kesiyoruz. 3 falan atıyoruz arkadaşlar bu mopa. DTK'lara. Gördüğünüz gibi 2, 3. 3 atıyoruz arkadaşlar. Şimdi üstümüzde var olan eşyaları yazalım. Video sonunda hesap yapmak için. 120k nakit paramız var. Onun haricinde 68 cam potu, 184 adet kitap, 441 adet mana potumuz mevcut arkadaşlar. Masrafsız bir farm olacağını düşünüyorum. MP Rec'le keseceğimiz için tam olarak ne kadar verecek bilmiyorum. Ya da kaç pot gidecek bir saatte onu da bilmiyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Uzun bir süre videolarımıza ara vermiştik. Kişisel sorunlardan dolayı. Şimdi tekrardan çekmeye başladık arkadaşlar. Çekilişimiz hala devam ediyor. İlk 500 aboneye, şu anda abone sayımız, onu da göstereyim, 183. Şöyle bakarsanız, pardon, 182 abonemiz var. Şuraya görürseniz 182 abone yazıyor gördüğünüz gibi. Şu an 182 abonemiz var arkadaşlar. 182 abone şu anda. Toplamda 500 aboneye ulaştığımızda 10 kişiye KC çekilişimiz var arkadaşlar. Kanala abone olmanız bunun için yeterlidir. RPR'ye gittiğimizde veya üstümüz dolduğunda videoyu tekrardan başlatacağım. Şimdilik Genie'yi başlatıyorum. Genie ayarlarımızı da anlatayım. Helis var. Onun haricinde atakta Recovery kısmında 1920 helimiz var arkadaşlar. Helimiz %60'a ayarlı. Bunu biraz daha çekebiliriz aşağı İstersek. Hatta çekelim, %50 olsun. Sürekli hel atmasın kendine. Burada çok fazla damage yiyeceğimizi zannetmiyorum. Atak range'imiz, atak alanımız 40.
Recovery kısmında %40'a ayarlı olan şeyimiz var. Bunu da %30'a ayarlayalım. Jump potumuz var. Bu da %30'a ayarlandı şu anda. Onun haricinde 1920 mana potumuz var. %30'a ayarlı. 1.5K'lık buff'ımız, 300 AC'miz, 30 STR'miz ve kitabımız mevcut arkadaşlar. Slot ortalama olarak 74 levelde 13K XP veriyor DC Premium'a. DC Flash'ımızı basmış mıyız? DC Flash basılmamış. DC Flash'larımızı da çekelim. Şuradan. DC Flash'larımızı da bastık. Ortalama olarak slottan 1K, 1.5K arasında nakit para gelmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1200 coins geliyor. Yani 1K'ya yakın. Yani 1K'yı geçiyor, 1.5K'ya yakın bir coins oranı var. Farm'a başladığımız saat server saatine göre söyleyelim. 06.58. Yani saat 7'de 8'de bitecek bu farm arkadaşlar. 1 saatlik farm serisi olacak bu. RPR'ye gittiğimizde ve üstümüzde olduğunda dediğim gibi tekrardan görüşeceğiz sizlerle. Şöyle option'dan da göstereyim. Her şey sıfır ayarlı. Yani ne düşerse düşsün en dandik çöpü kadar her şeyi alacağız arkadaşlar. Ne düşerse bizimdir. Bir saat sonunda bakalım kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Hatta bir 2-3 dakika, 4 dakika kadar da bir aşırtma yaptık arkadaşlar. Şunu da keselim. Ondan sonra hesabımıza geçelim. Ortalama olarak yaptığımız farm 1 saat arkadaşlar. 1 saat 4 dakika kadar sürdü. 1 saat 4 dakikada RPR bir kere istedi arkadaşlar. Yani burada saatte 2 kere falan RPR yaparsınız. 35 dakika falan sürüyor buranın RPR'si. Onun haricinde şöyle düşen droplara bakmak gerekirse 4 tane yumurta düştü. 2 tane opal düştü. Bir tane şu kağıttan düştü. Bununla presler jump pot yapıyor. Ama değersiz bir kağıt. Onun haricinde Bone of Dragon Tooth düştü 8 adet. Bunların tanesi 15K. 5K demiştim video başında ama 15K arkadaşlar. Upgrade scroll'ları daha sonradan pazarda satacağım için tanesini 100K'dan falan satıyorum ben bunları. Geceleri bırakıyorum. O yüzden 60K'dan hesaplamayacağım bunu. Stone of Life bir tane.
Diğerleri de arkadaşlar ezik low class itemler, rare itemler genelde. Bir saatin sonunda şu mana potlarını da sayarsak 474K sadece çöplerden gelen para oldu arkadaşlar. Üstümüzdeki paraya bakacak olursak 474K, 120K varmış arkadaşlar. Slotta da saatte 1M 20K kadar bir para kasmışız arkadaşlar. Yok. Pardon arkadaşlar. 1M 20K değil. 474K yapmıştı. Şunu bir hesaplayalım. Yanlışlık olmasın. 1140 eksi 474 dediğimizde 666K para kasmışız arkadaşlar. Yani slotun nakit getirisi, 666K'dır. Bunun 120K'sını çıkacağız. Yani toplamda slotun net getirisi nakit coins olarak, moblardan düşen coins olarak 540K'dır arkadaşlar. 540K DTK'lardan düşen paradır. Onun haricinde 474K çıkan çöplerimiz var. Çıkan çöplerimiz 474K tuttu. Onun haricinde 4 tane upgrade scroll çıktı. Kristal ve safir alamadık. Sadece 2 tane opal aldık burada. Ama olsun yani, bunu deneme amaçlı yapmıştık. 4 tane de upgrade scroll'umuzu hesaplayalım. Tanesi 115K'dan falan gidiyor. Ben 100K'dan hesaplayacağım. 400K'da buna koyuyorum. Yani arkadaşlar toplamda bu slottan nakit olarak getirimiz bizim 1M 420K. Yani şöyle 1M 420K getirisi oldu arkadaşlar. Şimdi giderlerimize bakacak olursak kaç tane potumuz gitmiş bir ona bakalım. 68 tane cam potumuz varmış. 2 adet cam potu gitmiş. Cam potları 5K'dan hesaplarsak 10K buraya gitti. Onun haricinde mana potumuz var. Mana potumuz kaç taneymiş ona da bakalım. 441 adetten 382 tane kalmış MP rekor'le kestiğimiz halde. 441 eksi 382 dediğimizde 59 adet cam potu. Ona da Tanesi 10K desek 11K falan ama pazarda satanlar var. 5K'dan 7K arasında 11'e 11K'dan hesaplayalım. 59 adet cam potu 11 ile çarptığımızda 649K burası yapıyor. Onun haricinde kitap arkadaşlar. Kaç tane kitabımız varmış? Ona bakalım. 184 tane kitabımız varmış. 184 eksi üstümüzde 143 adet kalmış. Dediğimizde 41. Bunlar da 2 ile çarpacağız arkadaşlar. 2K çünkü bu. 82K kitaplar tuttu. Yani arkadaşlar slotun getirisine bakmadan önce bir de geniye masrafımız var. Geniyeyi de hesaplayalım. Geniyemiz şu anda 17M'den falan bulabiliyoruz arkadaşlar. Vega serverında 17'yi 10'a böldüğümüzde 1M700K çıkıyor. Onu da 2'ye böleceğiz arkadaşlar. 850K 850K 1 saatlik geniye masrafı. Şimdi toplam gidere bakacak olursak ne kadar yapmış? Bir bakalım arkadaşlar. 10K cam potları, 649K mana potları, 82K kitaplar tutmuş. 850K'da geniye masrafımız var arkadaşlar. Biz bu slotta toplamda 1M 591K masraf yaptık arkadaşlar. Getiriye bakacak olursak 1 saat sonunda bu masrafa karşılık 1M 420K para getirisi oldu arkadaşlar. Çöpler her şey dahil. Nakit getirisi oldu. Yani bizim burada şöyle hesaplayacak olursak 591 eksi 420 dediğimizde 171K zararımız var arkadaşlar. 171K zararımız var.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. DTK slotunun farm için çok uygun olmadığını gördük. Yani ben bu slotu sadece meraktan çektim. <clears throat> Sırf merak ettiğim için çektim. Ama dediğim gibi getirisi olmadı. Kâr da etmedik. Zarar ettik. Yani küçük bir zarar diyebiliriz ona da. En azından yani hepsi çöp olmadı. Onun haricinde dediğim gibi 182 abonemiz var arkadaşlar. 182 abonemiz var. 500 aboneye ulaştığımızda bir KC çekilişi yapacağız. Bu KC çekilişinden yararlanmak için yorum yapmanız ve kanala abone olmanız bizim için önemli arkadaşlar. Bu KC çekilişinde ortalama olarak 10 kişiye, toplam 10 kişiye KC dağıtılacak. İlk 3 kişiye 2400 KC, 2400 KC'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam öyle yazmıştım. Onu düzeltiriz. Geri kalanlara da 2400 olması lazım. İlk 3 kişiye 2400 KC, geri kalan herkese 800 KC dağıtılacak arkadaşlar. 800 olması lazım o da. Şimdilik herkese elveda diyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.